Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. 2-8 Şubat haftasına hoş geldiniz. Sevgili yaylar, bu hafta sizi destekleyecek güzel bir dolunay var. 3 Şubat'ı 4 Şubat'a bağlayan gece yarısı 01.08'de 14 derece Aslan Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay özellikle yurt dışı bağlantılı konularda sizi destekliyor. Seyahate çıkmak istiyorsanız evet bu hafta bunun için uygun tesirler gündemde, bunu gerçekleştirebilirsiniz sevgili yaylar. Bunun yanı sıra uluslararası işleriniz veya yüksek öğrenimle ilgili bazı konularda da keyifli etkiler veriyor. Aslan Burcu aşk ve sanatla da alakalıdır ve yurt dışı bağlantılı bu tarz duygusal konularda yine gündemde olabilir. Ayın 5'inden sonra Ay Başak Burcu'nda olacak. Ay Başak Burcu'ndayken özellikle işiniz, kariyeriniz ve sorumluluklar, genel olarak yaşamınızdaki görevler, onlarla daha fazla ilgilenebilirsiniz. 7 ve 8 Şubat'ta hafta sonu Ay Terazi Burcu'na geçecek. Daha sosyal etkiler var. Yani belki bu hafta sonu arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Onlarla birlikte yapacağınız bir organizasyon olabilir. Bir grup çalışması olabilir, bir parti olabilir. Sosyal bir hafta sonu sizi bekliyor olacak sevgili yaylar. Hafta boyunca Venüs ve Mars Balık burcunda ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla özellikle eviniz ve aile içerisindeki etkileşim, sosyal konular da oldukça yoğun. Ev içerisinde belki evinizi güzelleştirmek, evinizi dekore etmek gibi konulara da bu dönemde biraz enerji harcamanız gerekebilir. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. İlk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz